Sen istediğin gibi başla abi, biz gireceğiz. Evet.
Bu da 3 çeyreğimiz.
3 çeyrek.
Şen Kardeşler'deyiz. Fırın kokoreç şöyle. Dana kokoreç. Of of of. Tezgah nasıl?
İçi de bol bol.
Kuyumcu.
Dalağımız geldi.
Dalak geldi.
Hop, baharatı.
Kimyon, tuz. Başka bir şey kullanmıyoruz.
Bitti. Bu kadar.
Kimyon toz.
Kimyon ve tuz.
Bunlar böyle kaç kilo var burada?
Bunu kilo olarak değil, dizi olarak olur bu.
Dizi.
Evet.
Dizi.
Takım satıldığı için bağırsak kilo olarak satılmaz. Böyle bir dizimizde 1400 TL'dir.
Bir dizi 1400 lira.
Bir dizi.
Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz.
Kargo var. Vallahi Akhisar'a gelip Şen Kardeşlere kesinlikle uğrayın arkadaşlar.
Süper. Şöyle bir dizi dediğiniz şu gördüğümüz değil mi?
Şöyle aynen bu şekilde 1400 TL'dir.
Evet. 1400 TL. Türkiye'nin her yerine kargo.
Türkiye'nin her yerine kargo gönderiyoruz.
Hop, süper.
Çok iyi.
Süper. Elinize sağlık.